Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisinizdir. Bu videoda sekiz bit etkinliği ile alakalı haritaları ve bu haritalarda oynanan en iyi komplardan sizlere bahsedeceğiz. Oyundaki arkadaşlar, klanımızda olan arkadaşlar, haritamız Soygun ve Yılan Vadisi. Bu haritada gördüğünüz gibi iki tane ışınlanma var. Böyle değişik bir harita. Çalılar da oldukça var. Biz Tara, Bibi ve Edgar aldık. Rakip de Emz, Primo ve Bull aldı. Bu haritada bayağı bir bin kupa yaptım ve bayağı oynadım bu haritayı. Kendim görmüş olduğum komplardan en iyisi bir tane tankları antileyecek bir tane savaşçı. Onun dışında iki tane de yüksek hasar ve hızlı karakterlerden e, Bibi ve Edgar, rakibe de Bull ve Primo koyduk. Bu şekilde oynayacağız. Nisan'da hazır verdiği sürece maça başlayacağız. Evet, hazır da verdi. Şimdi şöyle arkadaşlar, Emz ve Tara duruma göre sağdan veya soldan gidiyor. Görüşü hangisinde iyi olursa, hangi taraftan başlasa ve rakip nereden geliyorsa oradan başlıyor. Ve de şu ışınlanmadan şu an ileri girermiş gibi yapıp rakiple V S atmaya çalışacağız. Bu V S'nin sonucunda sağ veya solda alınan e, oyuncular belirleyecek ne zaman içeri girip çıkacağımızı. Mesela bakın altta e, Exlit var, yanlış yıldız gücünü almış. Normalde diğer yıldız gücünü almış olması lazım. Mesela beni attı yukarı. Hemen yukarı doğru gidiyorum. Hasar bırakacağım. Edgar aldıysanız direkt olarak ilk fırsatta kasaya gidin. Kasaya çünkü en hızlı hasarı veren savaşçı Edgar. Bakın baya baya indirdik. Kaçarken de vuruyoruz. Bir aksesuar bastım. E, süperi doldurmam gerekiyor. Atlayamadım. Atlayabilsem çok iyiydi. En azından oradan bin hasar verip ekstra bir vuruşla böyle bin beş yüz iki bin hasar verebilirdim. E, Bull var. Yalnız diğer aksesuarı kullansaydı daha iyi olabilirdi. Şey, diğer yıldız gücüm daha doğrusu. Aa, Zahit orada güzel bıraktı. Güzel bırakmasaydı biraz daha kuleye hasar verebilirdim. Şu an mesela bakın Emz mi Tara mı? Siz artık kendiniz karar verin. Ben Tara'yı da çok gördüm. Emz'i de çok gördüm. İkisi de gerçekten çok iş yapıyor. Şu noktada savunmada o ikisi de aynı anda ultiyi attı. Tara'nın da ultisi geldi. Az önce Emz'in ezici üstünlüğünü, şimdi de Tara'nın ezici üstünlüğünü gördünüz. Yani ikisi de çok iyi savaşçı. O yüzden ikisini de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hangisini daha iyi oynuyorsanız ikisinden bir tanesini oynayabilirsiniz. Mesela rakipteki Primo ve e, Bull'un verdiği o ağır hasar ve inanılmaz fazla canını zaten maçın sonucu olarak da görmüş oldunuz. Rakibin kompu can olarak daha iyi ve daha fazla hasar veriyor. Edgar da yine aynı şekilde e, kasaya gittiğinde çok fazla hasar bırakabiliyor ama gördüğünüz gibi rakibin kompu bizim kompa üstün geldi. Ve rakibin kompu bu haritada oynanabilecek en iyi komplardan bir tanesi. Sizler de kompu rahatlıkla, rakibin kompunu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bizimkini de oynayabilirsiniz. Bizimki de gayet güzel. Hemen bir sonraki etkinliğe geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci haritamız ödül avı elektrik bölgesi. Ee, bu haritada Leon, Belle ve Brock aldık. Rakip de Leon, Piper ve Tick aldı. Bu şekilde iki farklı kompla sizlere e, bu haritada oynayış ve gameplay göstermeye çalışacağız. Bakalım hangi komp daha üstün. İkisi de çok iyi komp. Yani ikisi de bayağı iyi komp ama maçı birisi kazanacak ama siz bunu güzel bir şekilde belirleyebilirsiniz. Ben şöyle bir tane aksesuar bırakıyorum. Oo, çok fazla hasar aldım. Ve şimdi rakipteki Tick görmüş olduğunuz gibi bizim buradaki aksesuarı resmen yok etti. Ama biz de onun aksesuarını yok ettik. Neyle? Brock'un aksesuarıyla. Ve şu an ben de rakibe kenardan aksesuarına vurmaya çalışıyorum. Oo, yalnız o baya baya hızlı geldi. Şu an biraz geriye çekilmiş durumdayız. Çünkü ileriye doğru gidemedik. Tick bizi bayağı bir zorladı ve ittirmeye çalıştı. Zayt de oradan gelmeye çalışıyor. Süperi de bıraktı. Ve rakip şu an baya baya bize doğru atağa kalktı. Ve rakibin Piper'ı her yeri açmayı başardı. Oy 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 oy. Çok fena geliyorlar. Şuraya bir aksesuar bırakayım. En azından Zahit'i belki geriye doğru ittirebiliriz oradan. Şimdi şöyle deniyor. Güzel güzel. Oo, çalıda fazla hasar veren yıldız gücünü kullanıyor. Gerçekten çok iyi. Şu an gördüğünüz gibi rakip atıcılarla, Tick'le daha doğrusu baya baya bizi zor durumda bıraktı. Belki süperim dolarsa bir şeyler yapabilirim ama <laughs> henüz dolmayacak gibi duruyor. Hadi canım. Ee, bizim şey ona vurur diye zannediyorum. E, yalnız rakibin süperi doldu mu ona bakmak istiyorum. Dolmuş. Can basan yıldız gücünü aldım. Şu an rakibin neredeyse köşeye kıstırmaya çalışıyoruz ama bu maçta zannedersem yenildik gibi duruyor. Oysa ki çok yaklaşmışız. Hayır, altı saniye. Ha, güzel güzel. Elimizden geleni yaptık ama gördüğünüz gibi bir tane atıcı bayağı bizi zor durumda bıraktı ve oradaki bizim tareti ilk başta hızlı şekilde kırdı ve sonrasında bizi defansa kilitledi. Bu modda bu şekildeydi. Rakibin atıcısının yine e, oyuna katkı sağladığını bu şekilde görmüş olduk. Rakibin kompunu yine rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bizimkini de kullanabilirsiniz. Bu e, e, komp öneri videosunu önceki videolardan önceki videolardan biraz daha farklı yapmak istiyorum. En iyi kompları alıyoruz ve bu kompları savaştırıyoruz. Hangi savaşçının daha üstün geldiğini bu e, videoda özellikle görmeniz için. Hemen bir sonraki moda geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü mod Knockout, Alevli Anka Kuşu. Burada da bayağı oynadık. E, Sprout, Leon ve Nani girdik biz burada. Bayağı etkili komptu. Rakip de Leon, Tick ve Piper aldı. Bu şekilde e, komp önerisini sizlere yapmış oluyoruz.
Bakalım, bakalım nasıl olacak. Şimdi Leon soldan gidiyor. Nani sağdan gidiyordu. Biz öyle oynuyorduk. Bayağı oynadık bu haritayı. Tam şuraya aksesuar bırakacağım. Ama rakipte de Tick var. Bakalım neler olacak. Aa, rakipte Leon yokmuş. Aa, doğru. Rakipte de bir Leon olmuş olsaydı çok iyi olurdu. Ama bu oynayabilir diye zannettim. Çünkü taretiyle e, süper falan doldurur diye zannettim Tick. Ama Leon inanılmaz üstün. Leon gerçekten çok üstün. Leon olsa tam şu köşenin oraya bir tane aksesuar bırakırdı. O şekilde bayağı bir zorlayabilirdi. Ama bu sefer bu şekilde yaptık. <laughs> Biraz da biz kazanalım, böyle bir hep yeniliyoruz. elli bin kupa olacağız. Şuraya bırakıyoruz aksesuarı. Şimdi soldan gelmeye çalışacaklar. Tick de sağda görüyorsunuz. Hemen süperi bastık. Şöyle sağdan gidiyoruz. Gözükmedik. Harikayız. Geldik içeriye. Rakipte de Leon olsaydı belki çok daha e, kompu etkili olabilirdi. Çünkü Tick ve Piper baya baya iş yapan ikili, ikililerden bir tanesi. Piper yerine Brock, ortada Tick ve diğer tarafta Leon bizleri neredeyse yeniyordu bu kompla, bu haritada. Hemen bir sonraki moda geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki modumuz sıcak bölge, müzede bir gece. Burada yine fazla oynadığım için e, en iyi kompun Jessie, Sandy ve Emz olduğunu söyleyebilirim. Sandy access şey e, ne derler ona, ışınlanmanın orada duruyor ve ileri geri yapıyor. Ya saldırıyor ya da rakibin gelmesini bekliyor. Aksesuarı da şunu alıyoruz. Diğeri de tamir oluyor. Bu şekilde oynuyoruz. Jessie ortada. Sandy ışınlanmada, Emz de Jessie'nin diğer tarafından gidiyor. Yani genelde öyleydi. Yani çok fazla oynadık biz burada. Gelen komplar hep böyle. Yalnız bir tek Emz'in yerine e, şey alıyorlardı. Mesela bak Exit geldi. Hemen Exit'te yardım ediyorum burada bizim kabusun alması için ama kabus öldü. Süperi bıraksam iyiydi. Ama orada Exit gerçekten bayağı bizim kabusu zorladı ve rakip de süper doldurdu. Ama biz bayağı ittirdik gibi duruyor. İttirdik gibi duruyor derken geride kalmışız.
Mesela bak, rakip ışınlanmayı çok iyi kullanıyor. Heh. Şu noktada bizim Emz'in de aynı şekilde ışınlanmayı kullanması gerekiyor. Şöyle bir tane geriye. Bir sola atmaya çalışıyorum. Bir de şuraya attım. Kaçırıyoruz boyuna. Tamam, en azından aldık burayı. Tamam, güzel. Ve şimdi ben eğer doldurup tareti doldurdum. Tareti arkadaşlar şunun arkasına atıyorsunuz. İş bitti. Ve sürekli tareti canlıyorsunuz. Çünkü şu noktada tarete vuramıyor rakip. Öyle bir sıkıntı oluyor. Bakın arkadan Jessie vurmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi vuramıyor. Ancak bu şekilde vurmaya çalıştı. Jessie bayağı içeri girmeye çalışıyor. Şurada bir yerde midir? Anında burada tuttu. <laughs> Şu an gördüğünüz gibi yüzde yetmiş üçe kadar çıktık ama gördüğünüz gibi Jessie orada sektirmeye devam ediyor. Biz bir tane vurursak çok iyi olabilir. Sıyırıyor. Oy oy oy, bayağı hasar almışız. Arkadaşlar öyle olduğu zaman sürekli sürekli tarete vurun ki öne geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi komp gerçekten çok iyi. İnanılmaz başa baş bir mücadele var ama şu an içerisi bizde ve kolay kolay da vereceğe benzemiyoruz. Rakip şuradan gelse, taret de atsa işe yaramaz da pil nasıl azaldı? Hemen diğer I P'de geçeyim. <laughs> Güzel. Bu maçta bu şekilde değerli arkadaşlar ve son modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, son etkinliğimiz Elmas Kapmaca, harita delikli. Kim tasarlamış bunu? Bruno is Trash. Güzel. <laughs> Arkadaşlar burada Ash, Byron ve Sandy. Bunu e, bir YouTuber'dan, Spelsy'den baktım. O bu kompa aldı. Çünkü <laughs> Elmas Kapmaca oynamıyorum fazla. Hatta hiç oynamıyorum. Ash'in çok fazla metada olduğu belli. Byron sürekli canlıyor ve onun yerine de bir tane Sandy almışlar. Rakibe de aynı komp, sadece Sandy yerine Emz aldı. Bakalım nasıl olacak. Ve yıldız gücünü de vuruşu tam dolu olduğunda yüzde yüz daha fazla vuran yıldız gücünü seçtim. Bakalım nasıl olacak. Yalnız Game Master bizde A F K kaldı. Byron olabildiğince can vermesi lazım. Yalnız orada Sandy ile şeyin V S'si çok iyi geçmedi. Güzel, çok güzel. Şimdi vuruş çubuklarım yüzde yüz dolu olduğunda böyle vuruyormuşuz demek ki. Harika.
iki bin iki yüz kırk. Şu an vuruş çubuğum tam dolu. Yalnız bizimkiler nerede? Ha, bizimkiler hayatta bile değil. Yalnız kabus neredeyse hiç can veremedi bana. Oy, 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 bütün, bütün takım olarak dağıldık. Hiç can alamadım neredeyse. Yo, <laughs> inanılmazdı. Hiç can alamadım kabustan. Rakibin e, Byron'ı baya baya bir canladı. Güzeldi. Ama Sandy'li kompun ben daha iyi olduğunu düşünüyorum. Burada tabii biraz dikkat etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde kompları bayağı farklı olarak sizlere göstermeye çalıştım. Hep aynı komplarla girmedik. Siz kendiniz karar verebilirsiniz. Hangisini daha iyi oynuyorsanız o komplarla girebilirsiniz. Ben zaten hangi kompun daha iyi olduğunu sizlere söyledim. Sandy'li kompun daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Ama e, çok kapalı oynandığı takdirde Emz daha iyi oluyor ama biraz açık oynamak gerekiyor. Artık onu da bu şekilde ayarlamak lazım. Evet arkadaşlar, bu videoda olabildiğince haritalardan ve e, oynanabilecek komplardan sizlere bahsetmeye çalıştım. Umarız herkes on maçın onu da kazanır. E, bir iki tane kaybetse bile on maç kazanıldığı takdirde en sondaki o şu e, göstereceğim gösterecek olduğum sekiz bit etkinliğindeki sekiz bit şeyini alabileceksiniz. Nerede bu ya? Şurada değil mi? Aynen, on sekiz saat sonra başlayacak. V sekiz bit Retropolis mücadelesi geliyor. on maç kazandığınızda bu size verilecek. Çok güzel kostüm. Bayağı güzel. Hatta şuradan deneyebiliyorsak bir, bir, el, bir tur bineyim ya. Nereden giriliyor ki? Dükkandan mı giriliyor da? Yo. Dükkanda Retropolis vardı. Aynen bakayım. Bir deneyelim arkadaşlar buradan. Güzel savaş gerçekten. Mermileri çok iyi ya. Kesinlikle çok iyi. Yani bu şekilde böyle olunca böyle bir kupa yapayım onu ben tekrardan. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Umarız herkes kazanır. Sonraki videoda görüşürüz. Hepiniz hoşçakalın.